Biz biyo uyumlu olmayan bir malzemeyi kullanamayız. Kullanmamamız gerekiyor. Aksi takdirde bunu belki ileriki derslerde anlatacağız. Hücrelerin ya da vücudun diyeyim bir tepkisi oluşuyor malzemeye karşı. Orada işte bir fibröz doku oluşturulması olsun ya da orada bazı salgıladıkları malzemeler olsun, vücudu daha da kötü yapıyor. O yüzden bizim en önemli konularımızdan bir tanesi biyomedikal mühendis olarak biyo uyumluluk. Peki onu söyleyelim. Biyo uyumluluğun İngilizcesi ne? Şurada yazıyor arkadaşlar. Biocompatibility. Bakın şurada yazıyor. Biocompatibility önemli bir konu. İmplant herhangi kronik enflamasyona ve olumsuz ters bir reaksiyona yol açmamalı. Açmamalı. Fakat şunu da söylemek lazım. Bazen hasta faktörleri de önemli oluyor konuda. Diyelim ki 3, 5, 7 hastaya taktınız. Onlarda tepki vermeyen bir implant malzemesi artık 8. ya da 9. hastada bir bakıyorsunuz hasta buna tepki verebiliyor. Yani bazen de hasta etkeni de önemli olduğunu söylemek gerekebiliyor arkadaşlar. Evet. Yerine göre materyal yani malzeme seçimi, yüklenme durumu ve implant tasarımı in vivo degradasyona yol açabiliyor. Degradasyonu anlatırsak, degradasyon bozulma anlamında, yani parçalanma, yıkım anlamına geliyor degradasyon. Yani in vivo olarak bazen malzemenin düzgün seçilememesinden, bazen fazla yüklenme olmasından dolayı implantımız degrade olabiliyor arkadaşlar. Ayrıca hastanın özel, kişiye özgü etkenleri implantın vücutta yapısal bütünlüğünü ve implantın performansını da etkileyebiliyor. İşte az önce söylediğim konu aslında burada. Yani mesela bazı hastaların bağışıklık sistemine göre vücudu implantı kabul etmiyor yani. Ama birçok hastada kabul etmesine rağmen o kişi de bazen uyum sağlanamayabiliyor. Cerrahin rolünün de implant performansı açısından önemli olduğunu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Yani biliyorsunuz bir malzemenin montajı sırasında bile ya da kurulumu sırasında bile temel olarak zarar verilebilir bir implanta ya da düzgün implante edilmesi durumu da önemli oluyor. Bazen hassas çalışmak gerekebiliyor. Bazen kaba çalışma gerekiyor ama vücuda zarar vermemek gerekiyor. O yüzden cerrahın rolü de çok önemli olduğunu vurgulayalım arkadaşlar. Devam edecek olursak hastanın sağlığı, anatomisi, vücut ağırlığı ve fiziksel aktivitesi de implant açısından önemli parametrelerden oluyor. Evet, hastanın sağlığı çok önemli. Şöyle düşündüğümüz zaman, yani şöyle 17-18 yaşında bir hastaya montaj yapıldığını düşünün. Yani ikinci gün sonra kalkar ama yani 40 yaşında 50 yaşında birisi artık 3. 4. gün burada sağlığına ancak kavuşur. Tabii anatomisi önemli. Vücut ağırlığı çok önemli özellikle. Belki başınıza gelmiştir ama diyelim 180 kilo bir hastamız var. Femurunda bir sıkıntı var. Doktor ona ilk başta şunu söyler. Der ki zayıfla gel. Zayıfla gel der yani. Çünkü sana takacağımız bu protez ne takarsak takalım gene hasara uğrayacaktır. Revizyon olacaktır. O yüzden ilk başta kilo ver öyle gel der. O yüzden hastanın ağırlığı da implantın takılmadan önce ya da implant takıldıktan sonra da önemli. Vücut ağırlığı önemli bir durum. Fiziksel aktivitesi de önemli parametrelerden bir tanesi. Evet. Bir saniye.
Medikal aygıtın yapısal gereklerinden birisi üzerine gelen yükü taşıyabilmesidir. Yapısal gereklerinden birisi de üzerine gelen yükü taşıyabilmesi. O da şuradan şöyle structural requirements diye geçiyor. Yani sonuç olarak üzerine taşınan yükü, yani aslında şöyle demek lazım. Daha doğru bir kelime. Üzerine gelen yükten sonra oluşan gerilmeleri karşılayabilmesi gerekiyor. Tamam mı? Medikal aygıt bunu yapabilmesi lazım. Biz de o yüzden zaten gerilme ya da işte ya da elastisite modülü ya da akma modülü gibi kavramları o yüzden çalışıyoruz zaten. İmplantlar üzerine gelen fizyolojik gerilmelere karşı koyabilmeli. Bu gerilmeler fiziksel aktiviteye, vücut ağırlığına ve hasta anatomisine göre değişken oluyor tabii ki. Örneğin koşarken kalça eklemine gelen kuvvet normal kuvvetin yaklaşık 10 katıdır demişiz. Biz burada 10 katıdır demişiz ama şunu ben biliyorum, bazı çalışmalarda 20 kat şeklinde de geçiyor, yani 20 katına kadar çıkabiliyor. O yüzden yani düşünün artık o zaman biz implantı ne kadar daha fazla zorlayabileceğimizi, zorladığımızı düşünün. Evet. Gerilme analizinde temel etkenler ise elastik modülü, elastisite modülü de diyoruz biz buna ya da modulus of elasticity de diyebiliyoruz. Akma mukavemeti diyoruz. Sürünme yani creep, çatlama, fatigue yani yorulma yani. Bir de aşınma direnci de önemli konulardan bir tanesi oluyor. Şöyle hemen ilkini isterseniz bir hatırlayalım. Elastisite modülü. Elastisite modülü neydi? Elastisite modülü temel olarak söylersek birim şekil değişikliğine karşı gösterdiği dayanımdı elastisite modülü. Elastisite modülünün yüksek olması ya da düşük olması aslında tamamen ne anlama geliyor? Yapısal değişikliğin çok az olduğu, yani gelen kuvvete karşı ya da gelen gerilmelere karşı yapısal değişikliğin çok az olduğunu gösteriyor. Elastik modül yüksekse. Elastik modül düşükse adeta bir sünger gibi yapısal değişikliğin fazla olduğunu ve buna bağlı olarak da karşılayabileceği yükün de daha az olabileceğini bize ipucu olarak sunmaktadır elastisite modülü.
Peki akma mukavemeti nedir? Akma mukavemeti yield strength. Bakın şurada geçiyordur şurada. Yield strength diye geçiyor. Akma mukavemeti de neydi? Onu hemen açıklayalım. Akma mukavemeti bir malzemenin elastik şekil değişiminden plastik şekil değişimine geçtiği, kalıcı bozulmanın gerçekleştiği noktadır. Akma mukavemeti. Yani bu şekilde bir tanımlama yapabiliriz. Peki akma mukavemeti ne biz geçersek implantta ne olur? O zaman kalıcı şekil değişiklikleri ve bozukluklar olur ve vücutta bu sefer tam olarak işlevini yerine getirmez bir implant ya da bir protez. Bu nedenden dolayı akma mukavemeti önemli bir noktadır. Yani yield point ya da yield strength ya da işte biz akma dayanımı da diyoruz. Akma mukavemeti çok önemli bir nokta. Evet. Diğer bir konu creep'tir. Yani zamanla sabit kuvvete karşı yani üzerine gelen kuvvete karşı malzemenin değişimini göstermektedir ki bu zaman dilimi biraz uzun süreli bir zaman dilimi olarak düşünüyoruz bunu. Tabii hasar konusu da önemli. İkincisi yorulma. Yorulma da önemli bir konu. Hatta yorulma için şunu diyebiliriz arkadaşlar. Şu anda bizi, yani mühendisleri, bizi derken mühendisleri en çok zorlayan konulardan bir tanesi yorulmadır. Çünkü statik olarak elastik modülü ya da akma mukavemetini düşündüğümüzde bu gereksinimleri karşılayacak malzeme yapılmasına rağmen uzun süreli ve çevrimsel yüklerin geldiği implantlarda yorulmadan kaynaklı hasarların önüne geçilmesi daha az olmakta. Yani bizim mühendis olarak çözmemiz gereken sorunların başına gelmektedir yorulma. O yüzden yorulma önemli bir konudur. Peki yorulma nasıl bir yorulma? Yani fatigue nedir? Arkadaşlar çevrimsel yük gelmesi. Mesela ağzımızda çiğniyoruz ya, mesela kuvvet sıfırken işte bir ısırıyoruz, 100'e çıkıyor, 100 Newton'a, tekrar sıfıra çıkıyor, tekrar 100, tekrar sıfır. Böyle çiğneme davranışı mesela bir yorulma davranışı. Ya da kalça protezini düşünürsek ya da diz protezini ya da işte herhangi bir implantı vücudumuzda yürüme de bir çevrimsel yük yaratır ve bu malzemede fatigue olayı oluşabilir. O yüzden yoğulma konusu da önemli bir olgudur implant tasarımı için. Yani implant tasarımında buna da bakılması gerekiyor arkadaşlar. Evet, son bir malzememizde aşınma direnci. Bazen montajlarda da az önce bahsettik, birbirine geçme ya da hareketli parçaların birbirine göre çalışması ya da ortam koşulu, mesela ağız içi koşulu çok zor olduğunu söylemiştik. Sürekli dişlerin birbirine sürtmesi, şey yapması, açısal değişimlerin olması bazen aşınma da yaratır malzemelerde ve malzemelerimiz de aşınmaya karşı da dirençli olması gerekir. Buna bir örnek verirsek mesela kalça protezinin üzerinde kullanılan polietilen kap diyoruz biz buna. Polietilenin aşınma direncinin yüksek olması beklenir bir plastik olarak ki uzun ömürlü olsun, uzun süreler bizleri idare etsin. Evet, implant tasarımı konularında yani yapısal gereklilikler olarak bu konular önemlidir. Şurada aşağıda bir yazı yazılmış. Bakalım ne yazılmış? Fizyolojik gerilmeler çeşitli testleriyle medikal cihazlar üzerinde oluşturularak temel etkenler değerlendirilir. Böylece implant performansı ölçülür. Ayrıca test sonuçlarının FDA tarafından da onayı gerekir. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Bizim için asıl gereklilik nedir? Biz Avrupa Birliği adayıyız. Yani biz CE belgesi için o standartları karşılamamız gerekiyor. FDA nerede var? FDA Amerika'da. Amerika standartı. Ben tabii bu kitap muhtemelen Amerikalı bir yazar tarafından yazıldığı için bunu ben de bu şekilde yazdım ama biz ilk başta CE standartlarını karşılayıp sonra FDA daha zorlu bir süreç içeriyor. FDA tarafından da onay alırsak Amerika'da ürünümüzü satabiliyoruz. Hocam FDA onayı almazsak, CE'yi alırsak, CE'yi alırsan sadece Avrupa'da satabilirsin ki Avrupa'da büyük bir ülke ya da yerin olduğunu da söylemek lazım. <clears throat> Evet. İmplant tasarımı devam ediyoruz bu arada. Bileşen toleransı, toleranslar yani arkadaşlar, tolerans. Küresellik dediğimizde aslında bunlar da yüzeysel toleranslar. Yüzey kalitesi, çentik durumu gibi geometrik ihtiyaçları da kapsamaktadır. Yani burada mekanik faktörler var. Bazı mekanik faktörler var. Bu mekanik faktörlere de çok dikkat etmemiz gerektiğini söylüyoruz. <clears throat> Ayrıca implant tasarımı, anatomik sınırlamalar ve istenilen işlevsellik için geometrik şekli de kapsamaktadır demişiz. Evet. Bunların da önemli olduğunu söylüyoruz. Evet, tasarımın başlangıcı ilk adres malzeme. Ve malzemenin de ne demiştik? Biyouyumlu olması gerektiğini söylemiştik. Malzeme seçimi işte alloy bileşen demek yani. Seramik, polimer ve kompozitler olabilir. Medikal cihazın işlev göreceği yere göre ilk olarak uygun malzeme seçimi yapılmalıdır. Malzeme seçiminin konularında ise mikro yapı, moleküler ağırlık ve malzeme bileşenleri önemli başlıklardır. Evet. Mesela bir titanyum, biz şunu söyleyelim hani başta. Mesela saf titanyum bir implant malzemesi olarak kullanılabilir mi? Yani şöyle bir temel bir soru soralım. Kullanılabilir mi? Hemen cevabını verelim. Evet, saf titanyum implant malzemesi olarak kullanılabilir. Peki biz hastalarda daha çok ne kullanıyoruz? Yani neyi kullanıyoruz açıkçası? Evet, biz hastalarımızda daha çok titanyum alaşımı kullanıyoruz. Yani saf titanyum kullanmıyoruz. Yani ürünlerde peki neden alaşım kullanıyoruz? Saf titanyum kullanmıyoruz. Evet, burada malzeme dayanımından kaynaklı bir şey var. Malzeme dayanımı titanyum alaşımda daha fazla olduğu için biz titanyum alaşım malzemesi titanyum 6 alüminyum 4 vanadyum diye geçiyor.
Bu şekilde bir malzeme kullanıyoruz. Şimdi tamam, böyle bir malzeme kullanıyoruz ama o zaman malzemenin alaşım yaparken ki özellikleri de bizim için önemli oluyor. Yani oradaki moleküler yapısı, mesela yüzde ne kadar vanadyum, yüzde ne kadar alüminyum, işte bu da bizim için önemli oluyor. Bunlar standartlarda belirlenmiş arkadaşlar. Ve biz bu standartlara göre uyduğumuz için hani satın alırken malzememizi bu standartlara göre alıyoruz. Ama hani malzemenin yapısının da biyo uyumluluk ya da implant tasarımı açısından da önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu konular implantın üretim koşullarını ve malzemenin özelliklerini doğrudan etkiliyor. Evet. Bu konulara hani şunu da söylemek lazım, değinmek lazım. Şurada bakalım yazıyordu. Kompozit, kompozisyon yani içerikler, moleküler ağırlığı, grain, tane büyüklüğü, grain size. Mesela şuraya yazmamışız. Tane büyüklüğü de çok önemli. Bu arada tane büyüklüğü dayanımı da etkileyen bir faktör. Peki bu konulara yani biyomedikal mühendisleri çok mu hakim? Bu konuları aslında malzeme meteoroloji mühendisleri üretim aşamasında yani bunları belirleyip ona göre malzemeyi üretiyor ve bizlere sunuyor. Bizim yapacağımız iş onların verdiği katalogları anlayabilmek, anlamak. Ama arkadaşlar buradaki durumlara göre. Evet, devam ediyoruz. Ham malzemeyi bileşen formuna getirebilmek için üretim prosesleri, kalıplama, döküm sinterleme, ekstrüzyon, dövme, makine işlemi ve implantın işlevselliği ve performansı açısından önem taşımakta. Şuradaki başlık arkadaşlar processing. Yani processing nedir gibisinden. Evet, biz direkt doğrudan saf malzemeyi alıp kullanamıyoruz biliyorsunuz. Bazı işlemler yapıyoruz. Mesela machining diyor, talaşlı işleme. Yani bazı makinelerden şey yapıyoruz. Ekstrüzyon yapabiliyoruz. Forging yani dövme yapabiliyoruz. Bu forging'i öğrencilerimiz hep şeyden biliyor. Yani tarihi kılıçları mesela işte bir demir ustası tarafından dövülmesi. Niye dövülüyor? Kılıcı daha keskin olsun, daha dayanıklı olsun diye yapılıyor. Peki biz kalça implantlarına bunu yapmıyor muyuz? Yapıyoruz.
Evet, kalıplama, döküm, ısı transferi diyor burada. Yani bu şekilde bazen işte malzemeyi de üzerindeki gerilme için kızdırabiliyoruz. Hatta ona bazen tavlama işlemi de diyebiliyoruz. Bu şekilde bazı prosesler var. Bu prosesler de malzemenin kazandığı özellikler açısından önemli olduğu için buna da değinmek gerekiyor. İmplant tasarımı açısından önemli bir konu oluyor arkadaşlar. Evet, regulatory issues yani uyumluluk, uygunluk anlamına geliyor. Burada FDA yazılmış. Tabii biz FDA demiyoruz buna. Biz CE. Certificate of Europe anlamındaydı galiba CE. Biz CE sertifikası almamız lazım. Onayı almamız gerekiyor. Ve hangi cihazın hangi kapsama girdi, hangi mevzuatları olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Malzemenin biyouyumluluk analizleri, klinik denemeleri, implantın simüle edilmiş yükleme koşulları altındaki testleri sertifikasyon için önemli oluyor. Onay için gerekebiliyor. Mesela diyelim bir kalça protezi yaptınız ya da bir implant yaptınız. İşte mekanik teste tabi tutuyorsunuz. Birincisi. İkincisi aşınma testine tabi tutuyorsunuz. Yorulma testine tabi tutuyorsunuz. Biyouyumluluk testlerine tabi tutuyorsunuz. Yani bunun gibi birçok testleri tabi tutuyorsunuz. Hatta bunların klinik çalışmasını da yapıyorsunuz. Bu belgelerin hepsini toplayıp gerekli kuruluşa sunuyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki tabii bunu da bir düzen içerisinde yapmanız lazım. Ve buna göre ondan sonra onlar da size tamam sen gerekli şartları sağlıyorsun deyip CE belgesini zorlu koşullar altında da olsa veriyorlar ve ona göre üretimi yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir 5 dakika daha ara isteyeceğim sizden. Buradan devam edeceğiz. Daha sonra biraz